Dünyanın en uzun soluklu animasyon dizilerinden biri olan The Simpsons, yıllar içinde yaptığı şaşırtıcı tahminlerle adından sıkça söz ettirdi. Koronavirüs salgınından Neymar'ın sakatlığına, Fukuşima felaketinden mutant sebzelere kadar birçok olay dizinin eski bölümlerinde işlenmiş ve sonrasında gerçek olmuştu. Günümüzde ise dizinin hayranları bir tarihe fazlasıyla dikkat çekiyor. Acaba bu kez kıyameti mi işaret ettiler? Bu videoda Simpsonların tüyler ürperten tahminlerini inceleyeceğiz ve gerçekleşme olasılıklarına bakacağız. Ben Arcane. Hazırsanız başlayalım. Sizler bu videoyu izlerken yirmi sekiz Şubat'ın bitmesine muhtemelen saatler kalmıştır. Yani bahsi geçen olay siz bu videoyu izleyene dek olmadı. Ancak önceki tahminlere bakarsak bu o kadar da basit bir olay değil. Gelin şimdi sizlere kısaca Simpsonlar'dan bahsedeyim. Aslında bu animasyon dizisini bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. İnternette Simpsonlar'la ilgili oldukça fazla bilgi var. Fakat özetlemek gerekirse dizi ilk yayımlandığı günden itibaren yirmi beş Primetime Emmy ödülü, yirmi altı Annie ödülü ve bir Peabody ödülü dahil olmak üzere onlarca ödül kazandı. otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan dokuz tarihli sayısında dizi, Time dergisinde yirminci yüzyılın en iyi televizyon dizisi olarak adlandırıldı. bin dokuz yüz seksen dokuz yılından beri yayınlanan bu dizide toplam otuz altı sezon ve yedi yüz seksen iki bölüm çekildi ve hala da yayınlara devam ediyor. Simpsonlar normal bir animasyon dizisi gibi ortaya çıksa da zamanla birçok olayı içine aldı. Dizi iki bin yılında bir bölümde Donald Trump'ın Amerika Birleşik Devletleri Başkanı olduğunu tasvir etti ve bu iki bin on altıda gerçekleşti. Elbette bu gerçekleşen olaylardan sadece bir tanesi. Örneğin Disney'in Century Fox'ı satın alması. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Simpsonlar kendi stüdyosunun Disney tarafından alınacağını tahmin etmişti. onuncu sezonun When You Dish Upon a Star isimli bölümünde Fox Disney'e satılmıştı. iki bin on yedi yılında ise Disney Century Fox'ı elli iki buçuk milyar dolar karşılığında satın aldığını açıklamıştı. Koronavirüs salgını, Beyrut patlaması, on bir Eylül olayı ve birçok olayı tahmin ettiler. Simpsonlar gerçekten bunları tahmin edip bildi ve insanlarda bir şüphe oluşturdu. Bir animasyon dizisi nasıl olur da tüm bu olayları bilebilir? Tesadüf diyebilirsiniz ancak bu zamana kadar dünyayı sarsan birçok olayı bildiler. Tesadüfler de bir yere kadar. Simpsonların bu tür olayları bilmesi yıllarca konuşuldu. Farklı yıllarda farklı birçok olayda adı geçti ve hala da geçiyor. İşte bu tarihi son günlerde illaki görmüşsünüzdür.
yirmi sekiz Şubat.
Dünyanın en popüler animasyon dizilerinden biri, bilmeyenimiz çok yoktur, Simpsonslar bir kehanetiyle daha gündeme geldi. Dizi bu kez yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beşi işaret etti. yirmi sekiz Şubat kehaneti, elektrik kesiliyor, enerji tükeniyor.
Simpsonlar bir kehanetiyle daha gündeme geldi.
Dünyanın en çok izlenen çizgi dizilerinden biri olan ve izleyicileri tarafından bir kehanet aracı olarak görülen Simpsons'ların yirmi sekiz Şubat'a dair kehaneti yeniden gündem oldu.
Dizinin eski bölümlerinden birinde Springfield şehrinin tamamen elektriksiz kaldığı, cep telefonları ve arabaların çalışmadığı bir senaryo işlenmişti. Daha sonra iki bin yirmi üç yılında yayınlanan bir başka bölümde yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beşten sonra enerji kalmayacak ifadesinin yer alması bu kehanetin gerçek olabileceği yönündeki teorileri bir hayli güçlendirdi. Hayranlar bu sahnelerin küresel çapta yaşanabilecek büyük bir elektrik kesintisine, hatta olası bir kıyamet senaryosuna işaret ettiğini düşünüyor. Elbette böyle düşünmeleri çok normal. Çünkü bahsettiğim üzere birçok olay bugüne dek çıktı. Şayet tesadüf olsa bile ya olursa sorusu akıllardan çıkmıyor. Bilmeyenler illaki vardır. Son günlerde Şili'de büyük bir elektrik kesintisi yaşandı. Simpsonların kehaneti tartışılırken Şili'de ülke genelinde yaşanan ve milyonlarca insanı etkileyen dev bir elektrik kesintisi yaşandı. Basit bir elektrik kesintisinden bahsetmiyorum. Ülkenin yüzde doksan dokuzu elektriksiz kaldı ve Şili hükümeti olağanüstü hal ilan etti. Elbette durumlar böyle olunca bazı komplo teorisyenleri bu olayı Simpsonların yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş kehanetinin başlangıcı olarak yorumluyor. Peki bu gerçek bir kehanet mi yoksa tamamen tesadüf mü? Simpsonlar geçmişte birçok olayı önceden tahmin etti. Ancak bu tarz kehanetler genellikle toplumsal ve ekonomik olaylardan esinlenerek hazırlanır ve gerçeğe dönüşme olasılıkları oldukça zayıf olur. Tüm dünyanın enerjisinin kesilmesi şu anda gerçekleşecek en düşük olasılıklardan biri. Öyle ki bu olay diğerleri gibi tek bir yönergeyi kapsamıyor. Tüm dünyadan bahsediyoruz. Küresel çapta bir elektrik kesintisi günümüzde oldukça zor. Enerji ağını besleyen milyonlarca bağlantı var ve hepsini bir anda kapatabilmek, komplo teorilerini bir yana koyarsak imkansız diyebiliriz. Ancak istenirse küresel çapta bir internet kesintisi yapılabilir. Fakat bunu yapmaya gücü olan kişilerin bunun sonucundaki şeyleri göze alacağını hiç düşünmüyorum. Diğer yandan tüm bu imkansızlıkları bir yana bırakırsak, böyle bir şeyin gerçekleşmesi durumunda karşı karşıya kalacağımız şeyi tahmin bile edemeyiz. Bu durumda iletişim, ulaşım, sağlık ve finansal krizler ortaya çıkar. Günlük yaşamda ciddi şekilde etkilenir. İnternet ve cep telefonlarına bağımlı olduğumuz şu günlerde sadece internetin kesilmesi bile her şeyi etkileyebilir. Borsalar kapanır, dijital sisteme bağlı tüm varlıklar değerini yitirir. Gıda ve su tedarikleri aksadığı için yağmalar başlardı. Ülkeler olağanüstü hal ilan ederek orduyu devreye sokardı. Toplumsal çöküş ve güvenlik sorunları her zamankinden fazla olurdu. Uzaydaki uydular etkilenir ve hava trafiği çok büyük kayıplar verirdi. Son olarak yapay zeka etkilenir ve bir süre kendine gelemezdi.
Elbette gerçekleşmeme olasılığı gerçekleşmesinden kat ve kat fazla olduğu için korkmanıza ya da endişelenmenize gerek yok. Diğer yandan Simpsonlar otuz yıldır yayınlanan bir dizi. otuz yılda o kadar çok senaryo yazdılar ki birkaç tanesinin tesadüfen tutması oldukça normal. Siz bu videoyu izlerken yirmi sekiz Şubat henüz bitmemiş olacak. Dediğim gibi endişelenmenize gerek yok. Çünkü böyle bir şey olursa bu videoya zaten ulaşamayacaksınız.